Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Alışıldık bir haberle başlayalım bu geceye. Çok indirim oldu motorinde. İndirim çok fazla olunca dayanamadı yukarıdakiler. Alışkanlık haline getirdikleri için halk da seviyor tabii canım. Halk motorine zam geldikçe, benzine zam geldikçe hayat ucuzluyor çünkü. Neden ucuzluyor? Otomobillerine binemiyorlar. Kullanamıyorlar otomobillerini. Kullanamayınca benzin ya da motorin yakmıyorlar. <laughs> Yakmayınca da hayat ucuzlamış oluyor. Yolunu buldular. Öyle dememiş miydi giden Et Süt Kurumu müdürü? Değil mi? Ne demişti? Baktık kuyruk var. Çok fazla satın almasınlar diye biz de zam yaptık. Yani talebi düşürmek için. Abi hükümet çok iyi niyetli insanlardan oluşuyor. Erdoğan bu kadar zammı neden yapıyor? Gidip sordunuz mu? Bir sorun bakalım. İşte bunun için yapıyor. İnsanlar fazla harcamasınlar diye. <laughs> Tüketim düşsün diye yapıyor. <laughs> Canlarım benim ya. Evet, bu gece motorine zam var. Litresine 1 lira 79 kuruş. Yani yaklaşık 180 kuruşluk bir zam geliyor. %8 gibi bir şey. Bir şey değil be. Çok değil. Değil mi? Çok mu? Yok ya. Etkilemez ki. <laughs> Ne güzel memleket ya. Ya böyle memleket yönetmek var ya. O kadar kolay ki. Eğer Çin'de Çinliler bizim Türkler gibi olsaydılar Çin demokrat olurdu. Neden? Abi adamlar sessiz sakin beklerlerdi. Hiç gerek kalmazdı Çin'deki bu dikta rejimine. Bu neden biliyor musunuz? Çinlilerden korkuyorlar ülke yönetenler. Hafazan Allah ufak bir şey terslik oldu mu? Hayat pahalılığı can yakmaya başladı mı? 1,5 milyar Çin zıplamaya başlasalar oldukları yerde dünya ters döner. <laughs> Değil mi? Aynı anda. Bugün teknoloji çağında 1,5 milyar Çin ellerindeki cep telefonlarından aynı anda, aynı saatte, aynı saniyede, aynı dakikada hep birlikte zıplamaya başlayacağız derlerse ne halt ederiz abi? Onun için Çin'de dikta rejimi var. Bizde dikta rejimi neden yok? Abi bizde dikta rejimleri gerek yok ki. <laughs> Bizdekilerin yarısından çoğu her zaman her şeye razı zaten. Tabi. Bloomberg'de yayınlanan haber şöyle canlarım. TÜİK'in onayı olmadan çevre, demografi, fiyat, işgücü, tarım ve ulusal hesaplar alanlarında herhangi bir platformda veri yayınlanan araştırmacılara 3 yıla kadar hapis cezası öngören bir yasa tasarısı üzerinde çalışıldığı iddia edildi. Taslak çalışmada belirli bir metodolojiye dayanmayan ve bilimsel çalışma adı altında kamuoyuna sunulan manipülatif istatistiklerin TÜİK'i hedef almakta ve ekonomik göstergelere olan güveni zedelemekte olduğuna dikkat çekildikten sonra yayımlanacak olan istatistiklerde kullanılacak metodolojilerin TÜİK tarafından onaylanması gerektiği belirtiliyor.
Bu akademik özgürlüğün sonunun geleceği demektir. Böyle bir kanun çıkarabilirler mi? Yani akıllarını peynir ekmekle yediyseler çıkarırlar. Ama demin şakayla karışık da olsa söylediğim gibi eğer gerçekten demokratik hukuk devleti isek böyle bir kanun çıkaramazlar. Böyle bir kanun teklif bile edilemez. Böyle bir kanun teklif edilirse ne olur ve böyle bir kanun yasalaşırsa ne olur? Onun arkası gelir. Hem de çok kötü gelir arkası. Ondan sonraki bütün bilimsel çalışmalar önceden Recep Tayyip Erdoğan'a götürülür. Recep Tayyip Erdoğan kanun hükmünde bir kararnameyle bu çalışmaların yapılıp yapılmayacağına ilişkin bir KHK yayınlar. Öyle ya. Tıpla, fizikle, tarihle, kimya ile, neyle olursa olsun, neyle ilgili olursa olsun bir akademisyen grubu ya da bir mucit grup bir konuda bir buluş yapmak isterlerse ya da bir makale yazmak isterlerse, bir araştırma sonucu yayınlamak isterlerse sonuç yayınlanmadan önce Erdoğan'a gidecek. Tabii Erdoğan'dan önce de büyük ihtimalle danışmanlarına gidecek. Danışmanları okuyacaklar. Erdoğan'a hatta hiç okutmadan belki de Sayın Cumhurbaşkanım bu kötü insanlar tarafından hazırlanmış ve işte bilmem ne çalışması, araştırması. Lütfen bir kanun hükmünde kararname hazırladık. <clears throat> Lütfen imzalayınız, yayınlayalım olsun biz. Ya bilim biter be. Türkiye'de bilim biter, bilim. Bilim çalışmaları sıfırlanır. Hiç kimse bilimsel çalışma yapamaz. Bizler hiçbirimiz enflasyonla ilgili, dolarla, avroyla, faizle ilgili bir öngörüde bulunamayız. Öngörüde bile bulunamayız. Mesela ben arşivlere bakaraktan, Maliye Bakanımız Güler Yüzlü Nebati'nin konuşmalarına bakaraktan, Erdoğan'ın konuşmalarına bakaraktan bir çalışma yapıp öngörüde bulunursam 3 yıla kadar hapis cezasıyla baskılanırım. Büyük ihtimalle de hapis cezasını yerim. İşin kötüsü de ne? Erteleme de yok. Bu tür cezalarda erteleme de yok. Yargıtay tarafından da onandı mı haşırt diye hapse. Evet. Bu aslında bir ülkeyi koşar adım faşizme sürüklemektir. O nedenle ben bu kanunu çıkarılabileceğine ihtimal vermiyorum. Çünkü dediğim gibi bu ucu açık bir kanundur. Bu tarz kanunlar bir ülkenin parlamentodan geçer tabii canım. Bizim ülkemizdeki parlamentodan da geçer.
Ama parlamentoya gitmez ki zaten, yukarıdan bir kanun hükmünde kararnameli. Bunu pat diye çıkarırlar, uygulamaya koyarlar. Ondan sonra da mecliste MHP'li, AKP'nin milletvekilleri zaten hiç bakmazlar ki ne olduğunu onun. Hayır. Kaldırırlar parmaklarını. Bunlar kanun kabul edilir. Cumhurbaşkanı gider. Cumhurbaşkanı da zaten kendi çıkardığı kanun hükmünde kararname olduğu için imzalar, resmi gazeteye gönderir, yayınlanır ve iş biter. Ama söyleyeyim, çok tehlikeli. Az tehlikeli değil, çok tehlikeli. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bilimin sonu olur, akademik özgürlükler rafa kaldırılır. Ya Kenan Evren ve arkadaşları yapmadılar böyle bir şey. Kenan Evren ve arkadaşları böyle bir şey yapmadılar. 12 Mart'ta böyle bir şey olmadı. 27 Mayıs'ta zaten hiç olmadı. Yani nereye gideriz, nereye götürülürüz? İnsanın aklı, havsalası almıyor canlarım. Yine Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'den bir incik boncuk daha. Bakınız ne dedi? Hızlı bir şekilde tek rakamlı işsizliğe doğru gidiyoruz. Çarklar dönüyor, işler iyi. Abi İşkur'da iş arayan sayısı artıyor. <laughs> TÜİK işsizlik oranı düştü diyor. Bazen tersi oluyor. İşkur diyor ki başvuru yok diyor. İş arayan yok diyor. TÜİK'e bakıyoruz. İşsizlik oranı binde 3, binde 1 ya da binde 2 gibi azıcık, ufacık, ucundan kenarından artırılmış. Böyle gayri ciddi bir ülke olur mu ya? Böyle gayri ciddi bir ülke olur mu? Bay Nebati şunu bilsin ki 2019 yılından bu yana kadar Cumhurbaşkanı enflasyonun tek haneye düşeceğini, işsizliğin de haliyle tek haneye ineceğini iddia etti durdu. Her yıl bir sene sonraki sene için aynı iddialarda, aynı tahminlerde bulundu. Hatta taahhütte bulundu. Hep ne dedi? 2009'da 19'da dedi ki 2020'de işsizlik de enflasyonda tek haneli rakamlara düşecek, olmadı. 2020'ye geldik, 2021'de düşecek dedik, yine olmadı. 2021 sonunda 2022'de düşecek dedik, yine olmadı. Bu Nebati de aynı şey yaptı. Ocak başında Şubat sonundan itibaren enflasyonun düşeceğini, hızla düşeceğini söyledi, olmadı. Şubat'ta yaptığı açıklamada Nisan-Mayıs sonuna doğru enflasyonun pik yapacağını, Haziran'la birlikte düşeceğini söyledi. Yine olmadı. En son geçen gün bir açıklama yaptı. İnşallah dedi Aralık ayından sonra baz etkisiyle, onların etkisiyle değil yani. Çalışmayla, üretimle değil. Enflasyonun artış hızı, enflasyon değil, enflasyon artış hızını düşürecekler. Onlar enflasyon düşecek diyor ama inanmayın. Enflasyon düşmez. Hadi herkesle iddiaya girelim. Bay Nebati ile ben ortaya ömrümü koyarım. Önümüzdeki sene, yani bu sene sonunda önümüzdeki yıla başlarken benzin fiyatı bugünkü fiyatının altında olursa, motorin fiyatı bugünkünün altında olursa şerefim üzerine söz veriyorum ki bu işi bir daha yapmam. Yapmam abi, söz veriyorum.
Ama aylardır, aylardır, yıllardır yırtınıyorum. Enflasyon düşüyor demek ile fiyat artış hızı düşüyor demek aynı şey değil. Bunların dediği enflasyon düşüyor dediğiniz zaman fiyatlar sanki düşüyormuş. Yani deflasyon oluyormuş gibi anlaşılıyor. Yani bugün beyaz peynirin kilosu 100 liraysa önümüzdeki ay 95 liraya düşecek sanki. Yok böyle bir şey. Bu yılın sonuna kadar da beyaz peynirin kilosu 60 liraya düşecek. Yok böyle bir şey. Ha, beyaz peynirin kilosu bugün 100 liraysa Kasım ayına kadar, Kasım ayı sonuna kadar belki 115-120 lirada kalabilir, olabilir. Yani daha yavaş bir artış olabilir. Ama 100 liranın altına düşmez. Hele 60 liraya düşmez. Düşmez, düşmez, düşmez. Ama bu arada işçilerin maaş ve ücretleri artmadığı için, biz emeklilerin maaş ve ücretleri artmadığı için hayat bizler adına pahalanmaya devam eder. Bay Nebati, bak kardeşim, ne sen ne Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı, Sayın Genel Başkanı ekonomi biliyorsunuz. İkiniz de ekonomi konusunda zır cahilsiniz. Kusura bakmayın, durum tespiti yapıyorum. Hayır, ne ilgisi var ya bunun hakaretle? Sakın gidip de beni yine şikayet etmeyin. Bu hakaret falan değil. Asla. Bilmiyorsunuz ya. Ya bilseniz biriniz faiz sebep enflasyon diyerek ülkeyi bu hale getirmezdi. Perişan etmezdi yani. Ötekiniz de her ay enflasyon şimdi düşüyor, öbür gün düşüyor diyerek sonra da en sonunda gelip enflasyon Aralık ayından sonra düşecek demez. Kaldı ki o zaman da düşecek olan enflasyon değildir. Fiyat artış hızı düşecektir. Aylık %5-6 ise enflasyon artış hızı belki %4'e belki %3'e düşecektir. Ben Bay Nebati bilmeden konuşma. Ve iş dünyasında da demiş ki Bay Nebati, enflasyonu kalıcı olarak ortadan kaldıracağız. Hesabınızı kitabınızı buna göre yapın. <laughs> Yani abi bir insan hesabı kitabı kötü durumlar için yapar. İyi durum için hesap kitap yapmaya gerek yok. Bay Nebati, sen ne dediğini biliyor musun? Bilmiyorsun. Bu arada bir dostumla konuştum. Ülkenin iyi iş adamlarından biri, TÜSİAD üyesi. Krem de la crema yani. Ne haber dedim. Nebati müjdeyi vermiş. Aa, sorma dedi. O müjdeyi işittiğim andan beri dedi sürekli göbek atıyorum. Alışkanlık haline geldi dedi. Tuvalette bile göbeğim durmuyor yerinde dedi. Sürekli göbek atıyorum. Mutluluktanmış. <laughs> <laughs> Ya Allah Allah. Benim öğrendiğim, benim hocalarımın, öğretmenlerimin, profesörlerimin, tabii özellikle ve öncelikle kamu maliyesi öğretmenimiz, profesörümüz, ordinarius profesörümüz Halil Nadaroğlu'nun öğrettiği o Maliye Bakanı tipi neredesin? Bize Maliye Bakanlarının ülkenin başbakanlarından da cumhurbaşkanlarından da daha güvenilir biri olması gerektiğini öğretmişti. Evet, Halil Nadaroğlu'nun öğrencileri, canlarım, beni dinliyorsanız hatırlıyor musunuz? Ne demişti? Evet. Aha, nereye geldik? Halil Nadaroğlu'nun tarif ettiği Maliye Bakanı'ndan geldiğimiz Maliye Bakanı tipine bakar mısınız Allah aşkınıza? Hiç kimse ciddiye almıyor. Hiç kimse ciddiye almıyor. Büyük ihtimalle ailesi de ciddiye almıyor. Yazık günah, üzülüyorum. Üzülmez olur muyum? İnanın üzülüyorum. Benim ülkemin bakanlarından birinin bu hale düşmesi, inanın şaka bir tarafa ama beni kahrediyor. Canlarım. Faiz arttırmadan döviz kurlarını tutma modeli de bu bakanın modeli. Faiz artmıyor. <laughs> Döviz kurları. Ya arkadaş, döviz kurları artmasın diye ya da artınca bankalarda verilen faizden fazla ise kur artışı, aradaki fark faiz değil mi? Ya faiz olsaydı hiç olmazsa bankalar verecekti. Faiz olmayınca biz ödüyoruz. Benim bankada bir kuruşum varsa şerefsizim. Bir kuruşum varsa olmaz benim. Benim bankada param gelir gider abi. Ya vallahi billahi ben böyleyim. Neden? Şu övünmek gibi olmasın ama iyi yaşıyoruz. İyi yaşıyoruz, iyi eğleniyoruz. Abi bugün varız, yarın yokuz. Yalan yok. Ya bu bizim için geçerli ha. Sizler de öyle yapın demiyorum. Bu bizim için geçerli. Bu benim ve sevgilim için geçerli. Çocuklarıma öyle söylemiyorum. Onlara öyle demiyorum. Önünüzde çok uzun yıllar var diyorum. Aman tedbirli gidin. Ama ben, ya benim ne zaman nerede trak orada bırak olacağını biliyor muyum ben? Allah Allah. Neden dert edeyim hayatı? Ya 3 kuruş param, 5 kuruş para biriktirip çocuklarıma mı bırakayım yani? Onlar mı yesinler? <laughs> Aşkıncımın dediği gibi. Baba sakın diyor ya. Sakın babacığım, hayatını yaşa. Kızım da. Kızımız da aynı. O nedenle bulan alsın vallahi. Bulanın olsun. Söz veriyorum. Yani bu <laughs> faiz arttırmadan dövizi tutma, yakında büyük ihtimalle bunlar etsiz kıyma da yaparlar. Ya dedi etsiz kıyma olur mu? Abi bunlar yaparlar. Vallahi bilmem. Bana öyle yapacaklarmış gibi geliyor. Hadi bakalım yakında görüşürüz.
Mesela Nebati çok büyük ihtimalle ya da yeni Tarım Orman Hayvan Bakanı açıklayabilir. Etsiz kıyma yapıyoruz müjde diye. <laughs> Canlarım, hepinizi çok seviyorum. Enseyi karartmayın ya. Gülelim eğlenelim ya. İnanın gülelim eğlenelim. Bakın göreceksiniz, gülerek eğlenerek dert etmeden bugünleri çok daha kolay geçireceğiz ve çok daha başarılı olacağız. Bu arada emekliler Ankara'ya yürüyeceklermiş. Bence emeklilere tavsiyem hiç Ankara'ya falan yürümesinler. Sayıları en çok olsa olsa belki 5-10 bin kişi. Belki. 15 milyon emeklinin 12 ya da 13 milyonu bir lokma bir hırkacı. Önce bu köhnemişleri ne yapın yapın, kalplerini de kırmadan ikna edin ki sandık başında düşünüp oy versinler. Normalde modern dünyada emekli bir insanın, yurttaşın yaşı arttıkça maaşı artmalı. Evet, neden yaş arttıkça maaşı artmalı? Yol kısalıyor, finale az kalıyor, haliyle hastalıklar artıyor, İlaç para masrafları artıyor, doktor masrafları artıyor. Daha çok para lazım. Ama bu ülkeyi yönetenler emeklilerin yaşı ilerledikçe maaşlarını kesiyorlar. Ya bunların her şeyleri ters canlarım. Hadi bakalım bir kez daha söylüyorum. Sakın enseyi karartmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.